Arkadaşlar, ben Enes. Bu da kardeşim Ahmet Eray. Şimdi sizlerle yeniden video çekeceğiz. Hadi başlayalım. Oyunu anlatayım. Kendimizi şimdi böyle döndüreceğiz. Döndürdükten sonra bunları alacağız. Şuraya kadar götüreceğiz. Götürdükten sonra kim kazanıyor, kim kazanmıyor bakacağız. Kazanana ödül, kazanmayana hiçbir şey. Evet, şimdi dönüyoruz. Bir, iki, üç, dört. Ayakları al. Evet arkadaşlar. Ben kazandım, kardeşim döktü. Az bir şey. Ben de az bir şey döktüm ama kardeşim de döktü. O yüzden evet arkadaşlar, oyun berabere kaldı. Videomu izlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.